YouTube hoş geldiniz. Kick'te yayındayız her zamanki gibi, bir yandan yemek yiyoruz. Dead by Daylight oynuyoruz.
Afiyet olsun. Dying diyor hala. Tövbe yarabbim ya.
Daylight birader.
Dying evet Dying.
Daylight.
İngilizcesi, İngilizcesi yok o eleman.
Daylight.
Daylight aynen. Daylight diye bir kavram yok İngilizce'de. Daylight aynen.
Hayır. Şu O B S'in sesini açayım bari. Nasıl olsa next.
Dying. Gün ışığı. Dying.
Açılsana lan, niye açılmıyorsun sen? Oğlum iblis ne, ne çok şey yaptı baydı ya valla. Siz hiç yayında yemek yiyen yayıncı gördünüz mü? Cat.
İzleyin chat. Nasıl iyi oynuyor bakın. İyi izleyin.
Yok oğlum, oynamayı bilmiyorum. Ama salak değiliz herhalde.
Oğlum testereyi açacaksın koşturacaksın.
Bir şeyler de yaparız yani.
Koş, testereyi açacaksın koşturacaksın. Başka bir şey değil. Tabii dönüşleri aşırı kolay yani.
Eyvallah.
Dead by, Dead by Daylight oynayan bilir. Hillbilly'nin dönüşleri çok güzeldir.
Katil bir kere oynadım bu oyunda ben. Hatırlıyor musun? Roblox'ta nasıl oynuyorduk? Köpek gibi oynuyorduk lan. Vallahi.
Köpek gibi oynuyorduk. Ama tabii buradan kalan yeteneklerimiz de var tabii. Bas bas testereye bas. Aşırı kolay karakter. Bas bas bir şey yok bir şey yok. Lan bassana testereye.
Oğlum basılmıyor şu an. Gerçi basılıyor.
Lan bas. <laughs>
Oha lan.
Aynen kaldırdı.
Ha siktir, bir anda uçup vuruyor mu? Ha?
Aha. Ya bir anda uçmuyor.
Oha çok iyi lan.
Çarpmadığın sürece şey yapar. İleri atılmaya devam eder.
Çok iyi ama hassasiyeti biraz sıkıntı gibi.
<laughs> Karakteri direkt döndürmesi kötü oldu.
Oğlum bu adamlar nerede?
Nurse olacaktı. Tıkı tıkı halledecektin işte. Nurse olmuyor.
Orası piçi buraya geldi. Aaaa!
Emre abi
Amına kodum seni. Nereye kaçıyorsun? Buraya gel.
te- testeresi tek atıyor bu arada Emre abi.
Ben bunu var ya tokat manyağı yaparım ha. Çalıştır lan testleri. Aaaa!
<laughs>
Nereye kaçtın lan? Sesin geliyor. Buraya gel. Sesin geliyor. Acı çek.
Sen nasıl bir kullanıcısın be?
Nereye gitti lan o?
Boş duvara çarptı.
Nereye gitti o?
<laughs>
Amına kodum.
Amına koyduğum konuşma.
Escape the Darkness'tan bahs- bahsediyorsun herhalde.
Hı.
Ece galiba ondan bahsediyor.
O oyun kaldırıldı herhalde oğlum, yazıyorum çıkmıyor.
Ha, kaldırıldı.
Tüm katillerim vardı amına koyayım.
Benim şey, benim favorim şeydi. Bu korkuluk vardı ya, bu çok iyiydi.
Benim de benim de benim de korkuluktu. Korkuluk da demondu benim. Demon çok güzeldi. Ve ben oyunu yapabilirdim. Tek eksim ekipti. Bak. Kır lan şunu.
Olsun be. Enti be. Emre abi.
Hı.
Bilgisayar alıp ben oynayacağım artık. Ne yavaş oynuyorum be.
Lan adamlar yok ki.
İlk dayanıklı porsiyon.
Benden kaçamazsın.
Emre abi. Emre abi.
Hı.
Testereyi aç. Kaldır üstünü. Yok çarpma şuraya artık. Her yere çarptı ya.
Oğlum mouse hareket ettiremiyorum ki. Kendi kendine gidiyor. Şuna bak.
Ha aslanım var. Baba çevirince nasıl çeviriyor bak.
Oğlum şu an çevirebiliyorum.
Nereye?
Testere yok çünkü elimde.
Var.
Şu an testere yok elimde.
Yayımızı.
Balta var.
<laughs> Çekiç Emre abi. Çekiç.
Sırtık. Buraya gel.
Biz çekiç.
Buraya gel. Buraya gel. Amına kodum seni.
Fakat Emre abi sol tıka bası tut. Sol tıka bası tut. Aferin sana. O kadarını biliyorsundur herhalde sol tıka bası tutma charge attığını.
Biliyoruz biliyoruz.
Bu kadar bilgin vardır herhalde.
Şimdi bunun başında bekleyeceğim. Ölsün amına koyayım.
Camper. Chat'e camper alabilir miyiz? Chat'e camper alabilir miyiz?
<laughs> De, şeyde de böyle yapıyordum ben. Hatırlıyor musun Meto? Sen bekliyordun böyle şeyin başında, info veriyordun. Kazanıyorduk. Bedavadan X P.
Ha.
Çok iyi sarıyordu ama.
Chat'e bir camper alabilir miyiz?
Çok ayıp.
Camper alabilir miyiz chat'e?
Ne demek yaptın lan? Yok bunu bırakmam oğlum, ölecek bu. Ben birisini öldüreceğim bu oyunda. Ama bu piç de info veriyordur şimdi. Burada burada diyor falan.
Emre abi.
Baba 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 baba. Bak bak bak.
Dördünü düşürdükten sonra ne infosu?
Bu piç bir dakika dur dur.
İşte
Onu kaldıran kimdi? Benden kaçamazsın adamım. Amına kodumun bu demiri buraya kim koydu?
bilgisayar alıp ben oynayacağım artık.
Kaçırdım, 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 kaçırdım. Hayır, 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 hayır.
Sol klik basılı tut. Sol klik basılı tut. Ya kapatasınız.
Ya oğlum mal mı bu? Ne yapıyorsun? Geri zekalı.
<laughs> Emre abi o fake yedim ben onun kaydını aldım hocam.
Oha! Ya vurdum ama.
Ben onu ben o fake yedim hocam.
<laughs> Mal mı oğlum bu karakter? Amına kodumun oğlu seni.
Ya sen nereye gidiyorsun? <laughs>
Buraya gel. Buraya gel. Sakin ol. Sallanma amın. Sallanma lan.
Arkadaş bana da aldığı zaman birlikte oynayacağız. O zaman daha keyifli olacağını düşünüyorum.
Oğlum bir tane kalmış da ben bunu... Öl lan. Gebereceksin oğlum. Hiç boşa şey yapma yani. Yıpranma. Amına koyacağım seni. Geber lan. Kodumun oğlu seni. Vurunca hasar gidiyor mu lan acaba?
Yok.
Gitmez değil mi?
Sadece o boş boş bir muhabbet.
Arkadaşları yakında ama. Ses duyuyor.
Emre abi.
Hı.
Oyun hakkında ne kadar bilgin var? Ona göre bilgi vereyim.
O kendi kendine nasıl kaçıyor ya?
O kendi kendine nasıl kaçıyor?
Bak bir tane vurdum tekrar canı doldu.
Erken, o şey lan Borrow Time o. Borrow Time. Ya bir kere daha vurursan düşecek. Ya eskiden Borrow Time diye geçiyordu. Şimdi bu perki kaldırdılar diye biliyorum.
Gel lan buraya eşşoğlu eşek. Nereye kaçıyorsun sen? Nereye kaçıyorsun sen? Sen kaçamayacaksın. Sen öleceksin.
Chat yaşıyorsunuz mu chat?
Öldü orospu.
Yaşıyor mu?
Dur dur.
Chat yaşıyorsunuz mu?
Tokatlayacağım şimdi o eşeği ben.
Yaşıyorlarmış tamam. Emre abi kapıya testere de gitsene oğlum.
Mantıklı. Yapıştır aslanım.
Mantıklı.
Oğlum oha ne araçtılar ya. Gel lan buraya. Çocuğu. Bir tane kaldı ama. Dört kişilerdi. Birisini ben öldürdüm zaten. İkisi buradan kaçtı. O diğer kapıda galiba.
Of.
Kaçtı ya.
Emre abi yarın kaçta yayın açacaksın?
Bu saatte mi? Nerede oğlum bu adam?
Ben var ya bunu kullanmayı bir öğrenirsem ortalığa yerle bir ederim.
V C. V C gelin.
Ne yapıyorsun? Geri zekalı. Orospu çocuğu. Ya <laughs> mal karakter ne yapıyorsun? Neyse sağlık olsun. Birisini öldürdük ya, bir şey olmaz. Sonuç olarak öldürdüm öldürdüm değil mi? Motivasyon düşürmeye gerek yok. Hiç iyisim yok ya. Bir tek sigara çay yapmak istiyorum.
Ne oldu Emre abi?
Bir maç daha açacağım. Hı? Bir şey olmadı.
Başka karakterde ne be?
Yok ya, kurban daha çok sarıyor.
Ha.
Hı.
Kurbanda iyi seç bari perklerini de. Boka gitmesin.
Ya kardeşim ben karımı iyi seçtim zaten. Sen rahat olsana.
Perklere bakalım.
Abim bu işin en iyisi.
Bir perkleri göstersene Emre abi.
Hı?
Perkleri göstersene mi?
Ya sen paraya bak paraya.